Sen gene kurnazlığa vurdun ha Reşat.
Sanki telefonu oraya koyup bir lavaboya gideyim gelim değil mi Esra?
Evet.
He? Hadi ne yapak? Lavaboya gideceğim niye gelmiyor?
<laughs> Dayı lava içen ne?
Yani sen şöyle bir PK at Esra Hanım'la ben gelene kadar. Ban yemeyelim.
Sağban yedireyim mi?
Yok lo. Bir hesabım kalmış vallahi öbürlerin hepsi banlı.
Sizi niye üzdüm gençler ya? Reşat dayı kara efektiyle yayın açıyor gençler, dur. Ben de iş. Buna niye yenildik gençler la? Dayı kullan. Var gençler orijinal hesapta yarın yayın. <laughs> Ya bir kere. Arkadaşlar arkadaşa komik şeyler mi yazıyorsunuz? Niye gülüyor ben anlamadım.
Gülemez miyim?
Seher teşekkür ederim. Hı? Deprem mi oluyor benim başım mı dönüyor amına koyayım? Abi gitti dokunma. Neye dokunmuyorum kardeş? Ban yedim de gençler kalktı ban ya, yarın yayındayız. Allah'ın izniyle ölmezsek yarın yayındayız. Ölürsek de yokuz lan. Anlamadım gençler ben bir şey. Ne yapıyorsun abi? Oturayım ha kardeşim, sen ne yapıyorsun? Daha vakit de olmadı. Yarın uzatırım kardeşim biraz.
Efendim arkadaşlar. Gülmekten yayın yapamıyorum.
Abi kız gitti. Yarın alırım gençler. Mahmut hoş geldin canımın içi.
Gamze teşekkür ederim Gamze.
Kararmışsın evet. Biraz daha gidersek
Çekilişi yapacağım gençler ya oradakilerden.
simsiyah olacağım. Biraz daha böyle tatile devam edersem. Ercan teşekkür ederim. <laughs> Buse teşekkür ederim Buse. Konuştum arkadaşlar. Tek başıma yayın yapıyorum işte. Her zaman gibi. Kedi sesi.
Yanında biri var Esra'nın. Esra'nın yanında her zaman birileri var kardeş.
En azından gizlim saklım yok arkadaşlar.
Benim hesaba bir şey olmadı gençler. Yarın yayındayız.
Arkadaşlar ben bu böceği nasıl çıkartacağım buradan? Teşekkür ederim.
Mahmut ne anlatıyor Mahmut? Ne diyeyim? Mahmut? Modum niye yok? Gençler yayında yoruldum ya ondan ya.
İsmail teşekkürler. Yanımda şu an kimse yok arkadaşlar.
Şimdi açmam gençler ya yeter. Bu gece yeter.
Saat 1.30 olmuş.
Dayı hadi dayı. Babam düştü ne etti?
Kim kim tatilde? Kalabalık arkadaşlar.
Şükür dayı.
Kalkayım da sen ya.
Otur otur. Ne yaptınız?
Neyi?
Şey yapmadım. Seni bekledim. Vallahi iki kelam sohbet etmek için.
Kime ne yaptım?
Kime ne yapabilirsin?
Kime ne yaptım söyle.
<laughs> Esra ne yapıyorsunuz ya?
Dayı hiçbir şey ya. Seni bekledim burada. İki tane sohbet etmek için. Susmuşum. Sanki şey sessiz sinema oynuyoruz.
O da güzel. Işıkları da kapatsaydınız bari daha iyi olurdu. Göz dayısın.
Bir dahakine.
He.